Sen de selfie alayım. Haberler çıkana kadar belki.
Biz bir günümüzü onların hizmetine ayırdık. Onların bakım ihtiyaçlarını salonumuz ve ekibim adına hepsiyle üstlendik. Onların bir gün boyunca bütün ne kadar engellimiz varsa onların bütün bakım ihtiyaçlarını salonumuzda karşılıyoruz. Yetersiz kaldığımızda civar arkadaşlarımız bize destek veriyorlar. Bu yüzden aynı zamanda biz de dernek olarak iletişime geçen ve bize bu konuda yardımcı olan Sakender Dernek Başkanı'na ve derneğe çok teşekkür ediyorum. Kendisi bizimle çok ilgili bir şekilde ilgileniyor. Onun ilgisiyle bu pozisyon sevgi makası haline dönüştü. Onların gözlerindeki o mutluluğu, o sevinci gördükten sonra bu bizim mutluluğumuz oluyor. Kazanacağımız ücretten daha çok onların sevgisi bizim için daha önemli. Bundan dolayı Sakender Dernek Başkanı'na ve bize yardımcı olan Haluk Hocaoğlu Oda Başkanımıza buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bunun Türkiye çapında yayılmasını, bütün kuaför ve berberlerin bu sevgi makası projemize el atmasını istiyoruz, destek vermesini istiyoruz. Aileler bu konuda çok mutlular. Özellikle ihtiyaç sahiplerine biz hizmet veriyoruz. İhtiyaç sahibi olan aileler kendileri çekiniyorlar, götürmekte bir problem yaşıyorlar. Biz bunların hepsini Sevgi Makası projesiyle aşıyoruz. Kendilerinin mutluluğunu gözlerinden okuyoruz. Çocukları burada güzel bir hizmet alıyorlar.
Bu proje kapsamında Sevgi Makası projesi bizim için özel bir proje. Hem berberlerimiz hem kuaförlerimiz abi abla şefkatiyle yaklaşıyorlar. Onlar da hiç düşünmeden, maddi bir çıkar elde etmeden, hiçbir şekilde bizi geriye çevirmeden, hatta daha çok kendileri talepte bulunuyorlar. Bizim amacımız engellilerimizi tüm platformlarda sosyal hayata katabilmek.
Kardeşlerimize ayda birer kez olsun, ikişer kez olsun keşke daha fazla yapabilsek. Kesimlerini yapıyoruz, kişisel bakımlarını yapıyoruz, tırnak bakımlarını uyguluyoruz. Yani mümkün oldukça vakit geçiriyoruz, sohbetler ediyoruz. Mutlu oluyoruz yani böyle bir şey yaptığımızdan. Bütün kuaför arkadaşlarımı da yani beklerim böyle bir şey olduğu için.
Çok memnunuz bu projenin yapıldığından. Çocuklarımız istediği gibi istediklerini söyleyerek yaptırabiliyorlar. Yani çok mutlular onlar da.